Evet kıymetli arkadaşlar, 6. güne geldik ve 4 halife dönemiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar Hulefai Raşidin dönemindeyiz. Başlamadan önce bir motivasyon sözü söyleyelim. Herkesten akıllı ve zeki olmak zorunda değilsin. Ancak çalışkan ve disiplinli olmak zorundayız arkadaşlar. Her zaman öğrencilerime şunu söylerim. Arkadaşlar, atananlar nasıl atanıyor? Yani atananlar tıp fakültesi, hukuk fakültesi mezunu değil. Onlar da senin gibi ilahiyat fakültesi mezunu. Yani ben burada zeka kavramına pek bakmıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü eğer zeki olsaydınız birbirinizden aynı fakültede olmazdınız. Hepiniz İlahiyat İslami İlimler Fakültesinden mezun olmuş ve onu okuyan insanlarsınız. O yüzden burada çalışmak ve disiplin olmak faktörü devreye girecek. O yüzden çalışkan ve disiplin olan kişi Allah'ın izniyle atanacak arkadaşlar. Ben her zaman zekayı bir kenara bırakırım. Zeka önemlidir ama bu konuda değildir arkadaşlar. Haydi bakalım. Hulefai Raşidin döneminden devam ediyoruz. Arkadaşlar 4 halife dönemi. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz vefat etti ve ardından bir halife başlanacak, bir halife seçilecek. Arkadaşlar halife seçiminde Ensardan adaylar çıktı. Biliyorsunuz Beni Saide Çardağı'nda Sa'd bin Ubade'nin adaylığı konuşuluyordu. Hazreti Ebubekir de Peygamber Efendimizin defin işleriyle uğraşıyordu ve Sa'd bin Ubade'nin adaylığını duyunca geldi ve onlara dedi ki İmamlar Kureyş'tendir, size ne oluyor dedi arkadaşlar. Peygamber Efendimizin imamlar Kureyş'tendir sözünü hatırlattı. Ve Hazreti Ebubekir göreve başladı arkadaşlar. Göreve başlar başlamaz öncelikle Usame ordusunu sefere gönderdi. Birazdan söyleyeceğim detayları. Ridde olayları dediğimiz arkadaşlar dinden dönme olayları ve yalancı peygamberler dediğimiz mütenebbi olayları karşımıza gelecek. Arkadaşlar şimdi buranın içeriğine baktığımız zaman biliyorsunuz Usame ordusunda arkadaşlar Zeyd bin Harise ve arkadaşları Şam dolaylarında bulunan Mute'de şehit edilmişti. Mute'de Ceyşül Ümera dediğimiz kumandanlar savaşıydı arkadaşlar ve 3 tane kumandan karşımıza geliyordu. Ve Zeyd bin Harise'nin oğlu Usame Peygamberimiz tarafından onların intikamını almak için görevlendirildi. Ancak arkadaşlar yolda giderken Peygamber Efendimizin vefat haberini duyunca beklemeye geçtiler. Ve vefatı sonrasında bu ordunun gönderilip gönderilmeme konusu bir tartışma problemi yarattı arkadaşlar.
Hazreti Ebubekir düşündüğü taşındı ve dedi ki Hazreti Peygamber'in görevlendirdiği orduyu ben neden geri çekeyim, neden alıkolayım dedi ve Usame'yi oraya gönderdi. Usame de orada başarılı oldu. Arkadaşlar Usame'nin gönderilmemesini isteyenler, yani Usame gitmesin diyenlerin sebebi şuydu. Usame gençti, tecrübesizdi ve aynı zamanda bir kölenin oğluydu. Ama Hazreti Ebubekir ne dedi? Peygamber gönderdiyse ben geri alıkoyamam dedi ve Usame hakikaten gitti, orada başarılı oldu arkadaşlar. Bu bölgelerdeki Müslümanları isyan ve irtidat edenlere karşı koyma hususunda cesaretlendirdi Usame. Ve irtidat eden bazı kabileler yani dinden dönen peygamberlik iddiasında bulunan bazı kabileler tekrardan itaat altına girmişlerdir. Şimdi arkadaşlar bize şöyle bir soru gelirse, dinden dönme faaliyetlerinin başladığı dönem aşağıdakilerden hangisidir derse Hazreti Peygamber dönemi diyeceğiz. Bak Hazreti Peygamber dönemi niye? Çünkü arkadaşlar Peygamber Efendimizin sağlığında veya hastalandığı zamanlarda ilk başta dinden dönenler oldu. Ama Peygamber Efendimiz vefat edince Hazreti Ebubekir döneminde bu daha da artmıştır. Yani bunlarla en çok mücadele eden isim Hazreti Ebubekir olmuştur. Ve bunların sebeplerine baktığımız zaman, yani dinden dönme diye isimlendirilen hareketin temel sebepleri şu şekildedir. Bazı kabileler Kureyş'i kendilerine rakip olarak görmeleri. Ya Kureyş'ten bir peygamber çıktı, biz onu kabul etmiyoruz, bizden de çıkabilir diyerekten söylenenler olmuştur. Yine Bedevilerden bazı kabileler kanun düzen tanımayıp kendilerine hükmedenlere karşı isyankar davranmaları. Mesela hariciler biliyorsunuz arkadaşlar Bedevi karakterdedir. Mezheplerde anlatacağım. Ve bunun gibi olan karakterde olan insanlar peygamber öldü diyerekten böyle bir şey başlatmışlardır. Yine o dönemde İslam topraklarına yeni girmiş olan kısım kişiler, Müslümanlar, kabileler tam olarak anlaşıp benimsemediği için dinden çıkmışlardır. Yine peygamber öldü diyerekten, peygamber ölünce de emir ve yasakların geçerliliği bitti diyerekten arkadaşlar dinden dönenler olmuştur. Şimdi yalancı peygamberler ve dinden dönenlere baktığımız zaman ilk isim bizim için Tüleyha bin Hüveylid'dir değerli arkadaşlar. Özür dilerim yani ilk başlatan isim Esved bin Ansi'dir. Tüleyha bin Hüveylid hatırlarsanız Katan serisinde karşımıza geliyordu. Bahreynlerin irtidadı olmuştur. Secah ve Müseylime bu da yalancı peygamberler ve dinden dönenler kısmında karşımıza gelmişlerdir. Tamam. Unutma, ilk başlatan isim Esved el-Ansi'dir. Burada ilk Tüleyha dedim ama onu maddi olarak ilk olduğu için o şekilde söyledim ama Esved el-Ansi ilk başlatan isimdir. Şimdi geldik arkadaşlar Hazreti Ebubekir döneminde fetihlere. Hocam Hazreti Ebubekir önce dinden dönenlerle mücadele ediyor. Daha sonrasında yalancı peygamberlerle mücadele ediyor. Daha sonra ne yapıyor hocam? Irak ve Suriye bölgelerine doğru fetih hareketlerine başlıyor. Halife halkının çoğunluğu Arap olan İran egemenliğindeki Irak ve Bizans hakimiyeti altındaki Suriye'ye İslam'ın mesajını ulaştırmak istiyordu.
Ve bu amaçla ilk fetih hareketleri ne tarafa yapılmıştır derse Suriye bölgesine yapılmıştır arkadaşlar. Halife Halid bin Velid'i Irak cephesi komutanına tayin etti. O önce Yemame'ye, daha sonra Irak'a doğru hareket etti. Buraya dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar, Yemame dediğimiz bir savaş olacak. Yemame dediğimiz bir savaş olacak. Yemame Savaşı'nda birçok hafız sahabe şehit oldu. Ve bu savaş Bedir'den sonra en şiddetli savaş olarak karşımıza geldi. Ve ben sizlere tefsirde Yemame Savaşı'nı anlatırken hatırlarsanız birçok hafız sahabenin şehit olması üzerine Kur'an'ın cemi, Kur'an'ın toplanması olayı gündeme gelmişti. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in kaybolma endişesi vardı diye de söylemiş olalım. Arkadaşlar, Halid bin Velid durdu mu? Durmadı. Fırat'ın doğusuna geçerek aynı yönde kuzeye doğru ilerledi. Basra Körfezi'nden Fırat Nehri'ne kadar uzanan toprakları Müslümanların hakimiyetine kattı. Yine Hazreti Ebubekir, Halid bin Velid'i Irak'ın fethiyle görevlendirdikten sonra Suriye'ye bir ordu gönderdi. 3'er bin kişilik 4 ayrı ordu hazırlayarak Suriye bölgesine gönderdi. Daha sonra Medine'den katılan birlikler bu ordularla desteklenmiştir diyeceğiz. Hatta Amr bin As o zaman Filistin'e gitti. Filistin'e gidince arkadaşlar Hazreti Ebubekir'den yardım istedi. Hazreti Ebubekir Halid bin Velid'e Suriye tarafına gitmesini emretmiştir diyeceğiz. Şimdi geldik arkadaşlar önemli bir savaş. ÖSYM'nin sorduğu ve soracağı bir savaş. Ecnadeyn Savaşı. Arkadaşlar Müslümanlar durmadan ilerliyor. Fırat'ın kuzeyinden tut vesaire iç karışıkları bastırdı, şu yaptı, bu yaptı falan derken Suriye'ye kadar geldi. Ve Müslümanların Suriye'ye kadar gelmesini takip eden Bizans İmparatoru Heraklius büyük bir ordu hazırladı arkadaşlar. Ve Müslümanlar ile Bizans İmparatorluğu arasında Ecnadeyn'de de bir savaş meydana geldi ve bu savaşı Müslümanlar kazandı. Ve bu savaşla arkadaşlar İslam ordusunun zaferiyle sonuçlandı ve Suriye, Filistin kapıları Müslümanlara açılmış oldu değerli arkadaşlar. Suriye, Filistin kapılarını açan savaş hangisidir derse Ecnadeyn Savaşı diyeceğiz arkadaşlar. Unutma. Hatta ben kodlarken nasıl kodluyorum bak. Ecnadeyn ecdat. Dört halifenin en büyüğü yani ecdadı kim? Hazreti Ebu Bekir. O zaman dikkat et. Ecdadımız Suriye, Filistin kapılarını açtı kodlamasını yapabilirsiniz. Yine Kur'an'ın cemi arkadaşlar. Bakın söylemiştim zaten sizlere. Hangi savaş sonrasında olmuştu? Yemame Savaşı sonrasında olmuştu. Kur'an-ı Kerim'i cem etme, bir araya getirme Yemame Savaşı'ndan sonra birçok hafız sahabenin şehit olması üzerine olmuştur. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e Kur'an'ın bir kitap haline getirilmesi gerektiğini söylemiş ve Hazreti Ebubekir düşünmüş, taşınmış ve bu olayı onaylamış arkadaşlar.
Hatta size şunu söyleyeyim. Hazreti Ebubekir ilk başta onaylamıyor. Yani düşünüyor. Diyor ki ya peygamberin yapmadığı bir şeyi ben neden yapayım diye düşünüyor ama arkadaşlar peygamberin vefatıyla vahyin kesilmesi arasındaki süre çok kısa bir süre. Yani peygamberin böyle bir şey yapma imkanı yok. İşte bu da Kur'an'ın cem edilmesini Hazreti Ebubekir'in onayıyla geçiyor. Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon kuruluyor. Böylece Hazreti Peygamber'in arşivi, vahiy katipleri, sahabeler vesaire toplanıyor ve bir mushaf oluşturuluyor arkadaşlar. Bu mushafa biliyorsunuz Abdullah İbni Mesud'un teklifiyle de mushaf adı verilmiştir diye de söyleyelim ve verilen bu mushaf Hazreti Ebubekir'e de teslim edilmiştir diyeceğiz. Arkadaşlar bakın, bizim için birazdan söyleyeceğim ilklerin adamı Hazreti Ömer'dir. Birçok faaliyet yapmıştır. Birazdan söyleyeceğim ama bir faaliyet var ki ordunun ve halifenin maaşa bağlanması Hazreti Ebubekir döneminde olmuştur arkadaşlar. Ordunun ve halifenin maaşa bağlanması Hazreti Ebubekir, diğer anlatacağımız %90 icraat arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde olmuştur. Burayı unutmayalım. Şimdi Hazreti Ebubekir döneminde dikkat et, Hire'nin fethi var, Yemame Savaşı var, yalancı peygamberlerle uğraşma, Usame ordusunu gönderme, halife seçilme olayı var arkadaşlar. Dinden dönme faaliyetlerine dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda Ecnadeyn Savaşı'na dikkat et. Kur'an'ın cemi bu dönemde olmuştur. Ve şimdi geldik Hazreti Ömer dönemine. Arkadaşlar bak, Hazreti Ömer'in halife seçilmesi nasıl oluyordu arkadaşlar? Hazreti Ebubekir'in teklifiyle halife seçilmiştir. Şimdi Hazreti Ebubekir'in de halife seçilmesi çok uzun arkadaşlar. Yani biz bunları derslerimizde İslam ansiklopedisiyle vesaire çok detaylı anlatıyoruz ama yani burada o kadar detaya girmiyoruz çünkü bu tekrar olarak anlatıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bir tekrar amaçlıdır. Ya şimdi bazı arkadaşlar adı üstünde arkadaşlar 27 günde dikap biter mi? Evet, nasıl biter? Tekrar olarak anlatırsak biter. Yani ben dersin başında da size söylemiştim tanıtım videosunda arkadaşlar. Temel atarsınız. Temeliniz varsa iyicene pekiştirirsiniz. Konuları toplu olarak görürsünüz. Ve bunu dinlerseniz hakikaten çok faydasını göreceksiniz. Şimdi geçiyorum. Hazreti Ebubekir'in teklifiyle halife seçilmiştir Hazreti Ömer. Irak bölgesindeki fetihlere devam etmiştir. Halifenin yeni bir orduyla Irak'a gönderdiği Ebu Ubeyde, Sasani birliklerini üst üste yenilgiye uğrattı. Ancak Ebu Ubeyde komutasında Köprü Savaşı'na yenildik arkadaşlar. Kime yenildik hocam? Bakın, savaşın kimlere karşı yapıldığına dikkat et demiştim. Ecnadeyn Bizans, Köprü Sasani. Sasanilere niye yenildik Köprü Savaşı'nda? Çünkü köprüden geçemedik. Niye? Karşımızda fillerle takviye edilmiş bir İran ordusu vardı arkadaşlar. Köprüden kaldık, geçemedik. Daha sonra Utbe bin Gazvan komutasındaki bir ordu bugünkü Basra'yı fethetti. Basra. Kim döneminde? Hazreti Ömer döneminde. Geldik Kadisiye Savaşı'na. Arkadaşlar Sa'd bin Ebu Vakkas komutasındaki Müslüman orduları Sasanilerle yapılan Kadisiye Savaşı'nı kazandı.
Bu savaşta ordu komutanı Rüstem öldürüldü. Daha sonrasında Sasani İmparatorluğu'nun baş şehri Medain fethedildi. Bakın, Sasanilere karşı kazandığımız büyük bir savaştır. Ordu komutanı Rüstem'i öldürdüğümüz bir savaştır arkadaşlar. Ve Kadisiye Savaşı'nda İran ordusu bizden kat kat fazlaydı. Yine Celula dediğimiz bir savaş arkadaşlar, Kadisiye'den bir yıl sonra meydana gelmiştir. İranlar bugünkü Tahran'a çekilmişlerdir. Hatta ben de bunu şöyle kodluyorum. Celula. Hocam halifenin en celallisi kimdir desem ne diyeceğim? Hazreti Ömer diyeceksin. O zaman Celula Savaşı Hazreti Ömer. Yine dikkat et. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Müslümanlar Bizans Ürdün topraklarında bulunan Filh'te bir kez daha bozguna uğrattı. Yine Şam fethedildi. Roma İmparatorluğu'nun Şam'daki hakimiyeti son buldu. Şimdi geldik arkadaşlar Yermük dediğimiz savaşa. Bakın Yermük dediğimiz savaşa. Arkadaşlar Yermük Savaşı Hazreti Ebubekir döneminde başlayan bir savaştır. Ancak bitiş tarihi ne zaman? Hazreti Ömer döneminde. O yüzden ÖSYM bizlere burayı Hazreti Ömer diye verir. Dikkat et. Yermük Savaşı kime karşı? Bizans'a karşı. Hazreti Ömer'in halifeliğinin ilk günlerine devam eden bu savaşta Müslümanlar galip gelmiştir. Ve hatırlarsan Ecnadeyn Savaşı'nda açılan Suriye-Filistin kapıları Yermük Savaşı'yla tamamen bizim olmuştur değerli arkadaşlar. Bak dikkat et. Ecnadeyn Savaşı'nda açılan kapılar, Suriye-Filistin kapıları Yermük Savaşı'nda tamamen bizim olmuştur. Buraya dikkat et. Ve bu savaş sonrasında Halid bin Velid kumandanlıktan azledildi. Arkadaşlar, müşriklerin kumandanı Halid bin Velid, kaybettiği savaş yok. Ardından Müslüman oluyor. Müslümanların kumandanı oluyor, kaybettiği savaş yok. Ve artık insanlar onu kutsallaştırmaya başlıyor. Ya Halid varsa sorun yoktur diyor ya. Halid varsa biz bu savaşı kazanırız diyor. Böyle bir algı oluşuyor arkadaşlar. Ve Hazreti Ömer de onu görevden alıyor. Ve diyor ki gel seni vali yapalım diyor ama Halid bin Velid kırılıyor. Yani ben olmak istemiyorum diyor. Ve daha sonrasında Ubeyde bin Cerrah'ı komutan tayin ediyor. Ve Ubeyde bin Cerrah ise daha sonra veba salgınına yakalanıyor gittiği seferde ve orada arkadaşlar şehit olmuş oluyor. İşte kader böyle bir durumdur. Hazreti Ömer'in böyle şeyleri var. Yani kutsallaştırmaya karşı olan bir durum var. Hatırlarsanız Rıdvan biatı Semura ağacının altında olmuştu arkadaşlar. Ve Semura ağacını da kestiriyor Hazreti Ömer. Tamam mı? Buraya dikkat et. Niye? İnsanlar o ağacı kutsallaştırmasın diyerekten. Şimdi geldik Kudüs ve Mısır'ın fethi. Arkadaşlar Amr bin As Kudüs'ü 630 yılında fethetmesinden sonra Müslümanlar 639 yılında Mısır'a hareket etti. Babilyon Kalesi'ni kuşattı. Kuşatmasının uzaması üzerine Kıptilerin lideri Mukavkıs Amr bin As ile Mısır halkı adına bir anlaşma yaptı. Daha sonra Amr bin As İskenderiye'ye yöneldi. 4 ay süren kuşatmadan sonra Mısır'ın fethi tamamlanmış oldu.
Ve dikkat et, Amr bin As'a Hazreti Ömer'in talebiyle hangi lakap verilmiştir? Mısır Fatihi ünvanı verilmiştir arkadaşlar. Mısır Fatihi ünvanı Amr bin As'a verilmiştir. Lütfen buraya dikkat etmemiz lazım. Yine hocam şu kodlamayı yapayım ben sizlere. Yani burada da kafanız karışmasın. Çünkü hangi savaş kimin döneminde olduğu bizim için önemli. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Kudüs baba bir şehirdir. Doğru mu? Ve halifenin en böyle babası sert olan kimdir? Hazreti Ömer'dir. Hocam bir de Kıbrıs vardır. Birazdan söyleyeceğim. Bir dahaki dersimizde söyleyeceğim. Kıbrıs'ta bizim için Hazreti Osman. Hani Kıbrıs böyle tatil kenti ya. Hazreti Osman da böyle naif bir adam. Yani sert değil. Kıbrıs naif. Hazreti Osman, Kudüs baba şehir Hazreti Ömer. Tamam. Mısır'ı fetheden isim Amr bin As'tır. Abdullah bin Zat Ifrikiye'yi, Tunus'u fethetmiş ve böylece Bizans'ın Ifrikiye'deki hakimiyette son bulmuştur. Kim döneminde? Hazreti Ömer döneminde. Ve geldik soru değeri taşıyan ve daha önce de sorulan en önemli savaşlardan birisi de Nihavend Savaşı değerli arkadaşlar. Nihavend Savaşı Müslümanlar ile İranlar arasında yapılan Hazreti Ömer'in hilafetinde gerçekleşen bir savaştır. 30 bin kişilik Müslüman ordusu 150 bin kişilik Sasani ordusuyla karşılaşıyor. Ve bu savaşa Nihavend Harbi denmiştir. Bu savaş İran tarihinde bir dönüm noktasıdır. Niye? Çünkü arkadaşlar Sasani İmparatorluğu son bulmuştur. Oh be, nihayet Sasani İmparatorluğu son buldu. Oh be, nihayet Sasani İmparatorluğu son buldu. Unutma bu kodlamayı ve bu savaş İslam tarihinde Fethül Futuh yani Fetihler Fethi olarak tarihe geçmiştir arkadaşlar. Sasani İmparatorluğu'nu son bulduran savaş hangisidir derse Fetihler Fethi diyeceğiz. Ve dikkat et, İran bu savaştan sonra İslamiyet'le yavaş yavaş artık tanışmış oldu diyoruz. Tamam. Unutma, burası da bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar gelelim Hazreti Ömer'in icraatlerine. Arkadaşlar bakın yepyeni yerler fethettik. Müslümanlar siyasi, iktisadi, sosyal hayatlarda, yaşamlarda yeni düzenlemelerin yapılması gerekiyordu. Ve Hazreti Ömer hem gayrimüslimleri hem Müslümanları o dönemde yaşayan insanların düzenli bir şekilde yaşaması için bazı düzenlemelerin yapılması lazım. Şimdi dikkat edelim. Beytülmal. Arkadaşlar Beytülmal Hazreti Peygamber döneminde yok muydu? Vardı. Hazreti Ebubekir döneminde yok muydu? Vardı. Ancak Beytülmal kurumsal bir yapıda değildi arkadaşlar. Beytülmal'ın devletin gelirleri artması sebebiyle yeniden şekillendiren isim, sistematik hale getiren isim Hazreti Ömer'dir. Yine yargı görevi vardı. Yargı görevi Hazreti Peygamber'in uygulamasına uygun olarak başkentlerde bizzat halifeler tarafından veriliyordu. Eyaletlerde ise bu görevi kadılar getiriyordu.
Hazreti Ömer kadıların arasındaki ihtilaftan korktuğu için arkadaşlar ne yaptı? Askeri kadı ataması yaptı arkadaşlar. Bakın askeri kadı ataması yaptı. Yine hapishaneler Peygamber Efendimizin döneminde vardı ama kurumsal bir yapıda değildi. Hazreti Ömer bunu kurumsal hale getirdi. Yine ordugah şehirleri, fethedilen toprakların korunması için ordugah şehirleri yapılmıştır arkadaşlar. Basra'da, Küfe'de, Fustat'ta önemli ordugah şehirleri kurulmuştur. Yine Hazreti Ömer döneminde devletin gelirlerine baktığımız zaman fey, cizye, haraç, uşur, zekat, maaş ve devlete yapılan genel yardımlar, bunlar Hazreti Ömer'in gelirleridir arkadaşlar. Hazreti Ömer döneminin gelirleridir. Yine hicri takvim kabul edilmiştir. Kadı ataması yapılmıştır. Yani sonuç olarak İslam devletinin teşkilatlanması büyük ölçüde Hazreti Ömer döneminde olmuştur. İslam devletinin sınırları genişlemiştir. İdari anlamda, adli anlamda, kurumsal anlamda arkadaşlar birçok yenilik getirmiştir Hazreti Ömer. Ve Mescid-i Nebi'de sabah namazı kıldırırken bir demirci ustası Ebu Lülü tarafından şehit edilmiştir arkadaşlar. Burayı da unutmayalım. Ebu Lülü tarafından da şehit edilmiş. Burası da bizim için önemli bir noktadır diyeceğiz. Okey. Şimdi geldik Muvaffakat-ı Ömer kavramına. Değerli arkadaşlar, Muvaffakat Ömer dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Hazreti Ömer'i haklı çıkartan noktalar gelecek arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Bakın, Hazreti Ömer'in haklılığını bildiren ayetler diyelim daha doğrusu. Şarabın kesin bir biçimde haram kılınması. Hazreti Peygamber'in evine gelen kimselerle hanımlarının perde arkasından konuşmasının uygun olacağı Hazreti Ömer'in bir içtihatıdır. Yine Kabe'deki makam-ı İbrahim'in namazgah ittiza edilmesi Hazreti Ömer'in içtihatıdır. Ve münafıkların reisi Abdullah bin Übey'in cenaze namazı kılınmaması gerektiği. Bu hususlar arkadaşlar Muvaffakat Ömer, yani Hazreti Ömer'i haklı çıkartan ayetler kısmına girmektedir diyeceğiz. Arkadaşlar iki tane halifemiz bitti. Şimdi bir sonraki dersimizde üçüncü halifemiz Hazreti Osman döneminden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.